Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 10 dakikada hazırlayabileceğiniz muhteşem hızlı poğaça tarifi ile geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına 250 gram kadar tereyağı, oda ısısında olmasına dikkat edin. 1 adet yumurta akı sarısını üzeri için ayırdım. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 1 tatlı kaşığı kadar tuz, 1 yemek kaşığı pudra şekeri, dilerseniz normal şeker de kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı sirke, elma ya da üzüm kullanabilirsiniz. 1 paket kabartma tozu ekledikten sonra malzemeleri güzelce yoğuruyorum. Dilerseniz kabartma tozunu unla birlikte de kullanabilirsiniz. Malzemeleri birbirine güzelce yedirdikten sonra unu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Malzemeleri birbirine yedirdikten sonra yaklaşık 1 bardak kadar un ekledim. Unu azar azar ekleyerek hamurumu yoğuruyorum. Ben bu tarif için toplamda 5,5 bardak kadar un kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamurumuzun oldukça yumuşak fakat ele yapışmayan kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Hamuru tezgaha alıyorum. Bir dakika kadar da tezgahta yoğurup toparlıyorum. Hamurumu yeteri kadar yoğurdum. Yağlı kağıt serdiğim tepsiyi de yanıma aldım. Hamur kartı ile küçük parçalara bölüp bezelerimi hazırlıyorum. İsterseniz büyük, isterseniz de porsiyonluk küçük olarak hazırlayabilirsiniz. Tamamen size bırakıyorum.
Cevizden biraz daha büyük bir parça alıp elimle yuvarladım. Videoda görüldüğü gibi hazırlıyorum. İç malzemesi için köy peyniri ve lor peynirini karıştırdım. İç malzemesinden bol bol koyuyorum. Ayrıca isterseniz sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Poğaçalarımı hazırladım. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye aldım. Üzerlerine yumurta sarısı ve süt karışımı kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar sütü yumurta sarısına karıştırıp kullanabilirsiniz.
Yumurta sarısını sürdükten sonra üzerlerini bıçak yardımı ile çok da derin olmayacak şekilde çiziyorum. Üzerini bıçak yardımıyla bu şekilde çizdikten sonra çörek otu ve susam serpiyorum. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar poğaçalarımı pişiriyorum. Poğaçalarım fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardılar. Aynı zamanda güzel bir şekilde kabardılar. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra servis edebilirsiniz. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.